E, bu 15 kişinin 5'i e, hak ederek tahliye tarihi geldiği için tahliye oldu. Şu an 10 kişi e, aynı şekilde engellemeyle karşı karşıya. Artı tahliye ilişkin bu kararı alan kurulda savcının başkanlığında toplanması gerekiyor. Hatta bu kurula aile sosyal politikalar bakanlığından bir temsilcinin de yani o ildeki e, müdürlüğüne ilişkin bir temsilcinin de katılması gerekiyor. E, ancak e, müvekkillerimizin karşılaştığı kurul böyle bir kurul değil. Hiçbiri savcı başkanlığında toplanan bir kurula çıkmadılar bugüne kadar. Buna ilişkin itirazlarını e, hakimlik nezdindeki dilekçelerinde be belirttiler. Özellikle kurul görüşmeleri sırasındaki kamera kayıtlarının dosya alınmasına, usule uygun bir kurul değerlendirmesi yapılmadığı her seferinde söylendi. E, ancak buna rağmen... E, hakimlikler tarafından böyle bir e, iddia, e, bu itiraz hiçbir şekilde değerlendirmeye alınmadı. Müvekkilleri olan e, avukatlar, özellikle oradaki bu hakiklerini tespit eden avukatlar olarak Sincan'daki bu durumun, yani kadın, hapishane, kadın hapishanesi üzerindeki bu durumun bir pilot uygulama olduğunu söylüyoruz. Yani bu plat uygulama derken şunu söylemeye çalışıyoruz. Burada bir hukuksuz uygulama var. Usul açısından da, esas açısından da. Buna karşı çıkılmadığı müddetçe aslında bu herkesi bağlayan bir uygulamaya dönüşme riskine sahip. Yani fiili olarak şartlı tahliye imkanı bugün Sincan'da ortadan kalkmış durumda. Bu aslında bir kötü muamiledir. Yani başlı başına kişilere eziyet edilmesidir. Yani şartlı tahliye e, hakkı gelen kişilere gerekçesiz soyut iddialarla, keyfi uygulamalarla usulsüz e, kurul toplantılarıyla e, bir engellemeyle karşı karşıya kalıyorlar. O yüzden bu pilot bölge tanımımızın e, dikkate alınması gerektiğini ve tüm aslında e, bu konuda e, hak samuncusu olduğunu söyleyen, bu konulara eğilen e, tüm haklara karşı duyarlı olan kesimlerin bu konuda da duyarlı olmasını bekliyoruz. Sincan'daki Mahpusların e, doktora yani hekime bir erişimi varmış gibi hastaneye gitme hakkı var revir hakkı var kampüs hastanesi var gibi görünüyor. Ancak e, gerçekte fiiliyatta karşılaştığımız durum bu şekilde değil. Birincisi revire e, ulaşım noktasında yani revir evet e, şeyin içinde e, binanın kendi içinde yer alan bir yer. Ancak e, revir hekimine ulaşım da belli tarihlerde belli günlerde e, yapılabilen bir şey. Şimdi bir kere bu sarkan bir durum yani revir hekimine e, ulaşım noktasında bir sarkan bir tarihleme söz konusu revir hekimine ulaştı diyelim kişi bu seferde sevk edilmesi gerektiği zaman sevk tarihi çok ileri bir tarih oluyor yani bu üç ay oluyor altı ay oluyor bir sene oluyor yani çok uzak tarihler oluyor birçok cezaevinde de karşılaştığımız bir keyfiyetçi tutum olduğunu söyleyebiliriz yani bu şartlı tahliye meselesinde dışında şartlı tahliye meselesinde de burada birçok cezaevinde karşılaştığımız engeller de var ama Sincan'ın özel bir durumu olduğu için de bunu bu kadar belirtmek istiyoruz ama cezaevleri idareleri genel olarak keyfi davranıyorlar yani ne ulusal mevzuatı ne uluslararası mevzuatı ne uyulması gereken asgari standartları karşılamıyorlar. Karşılamadıkları için herhangi bir yaptırımla karşılaşmıyorlar. Bakanlık denetimleri yok. Bir hapishanede böyle bir tespiti yapıyorsa bir kurum yani bu bir kötü muameledir. ...bunun e, devamında yapılması gereken suç duyurusudur. Ve e, buna ilişkin bir süreç işletilmiyor. Bu sanki sadece sıradan bir iklenmiş, sıradan bir eksiklikmiş gibi davranılıyor. E, şimdi siz evinizdeki bir kapının kolunu sıradan bir eksiklik olarak değerlendirebilirsiniz. Bu ayrı mesele. Ama e, idare gözetiminde, idare kontrolünde ve idarenin aslında e, şeyi olanakları ve mekanları içerisinde olan bir kişinin e, tüm e, imkanlarının sağlanması gerekir. Yani buna böyle bir kapı kolu muamelesi yapmaması gerekir ama ne yazık ki TİH raporlarına baktığınız zaman bu en temel eksiklikler yani sağlığı, hijyeni, beslenmeyi etkileyen eksiklikler sıradan bir eksiklikmiş gibi tavsiye niteliğinde e, belirtilen tespitlerden ibaret kalıyor. Şimdi böyle kalınca da idareler tutumlarını değiştirmiyor. Yani karşılarında bir yaptırım görmüyorlar, karşılarında bir denetim görmüyorlar. Tavsiye niteliğinde belli şeyler var. Zamanları geldiğinde, canları istediklerinde düzeltecekler veya düzeltmeyecekler gibi bir durum söz konusu. Hukuki süreçler önemli, evet. Yani yaptığımız suç türleri, yaptığımız raporlamalar, tespitler vesaire bunlar önemli. Ama tek başına hukuk yetmez yani hani toplumsal bir ayağının toplumsal bir takibinin olması gerekiyor. Yani bu adalete erişimin de e, hakikatin ortaya çıkarılmasının da bir parçası. E, bu yüzden aslında kamuoyunun e, tekrardan hapishaneleri e, yüzünü de dönüp hani buralarda neler oluyor bu sorunlar aslında bizim de bir parçamız demesi lazım. Bugün hapishanelerdeki tecrit, hapishanelerdeki o sorunların hepsi aslında toplumda da yaşanıyor. Bunlar birbirinin yansımasını taşıyan şeyler yani toplumdaki e, bu meseleleri de bundan bağımsız görmek lazım.